Maçın ardından yeniden karşınızdayız sevgili seyirciler. Maalesef bu akşam istediğimiz gibi olmadı. Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası'na veda etti. Mücadelenin sonucu 2-0. Maçı enine boyuna sizler için değerlendireceğiz stüdyomuzda. Tabii ki kazanmak isterdik. Bu kupaya da taliptik ama bu akşam olmadı. Gol perdesini erken açtı Fatih Karagümrük. Sonrasında pozisyonlarımız var. Tete ile ilk yarıda, ikinci yarıda da pozisyon üretmeye çalıştık. Özellikle 77. dakikada Derrick Köhn'ün direkten dönen topu tabii ki çok önemli bir pozisyondu. Maç orada bambaşka bir yere gidebilirdi sonrasında ama olmadı. 84'te rakibin ikinci golü geldi ve bu akşam Ziraat Türkiye Kupası'na veda ettik. Maç öncesinde olduğu gibi maçın ardından da Burak Dilmen ve Aykut Erçetin'le birlikteyiz. Yeniden hoş geldiniz diyorum. Tabii ki bu akşam galibiyet yayını yapmak isterdik ama olmadı.
Hoş bulduk.
Biraz önce aslında maçın biraz ayrıntılarına değindim. Teknik olarak hocam neler söylersiniz? Genel bir değerlendirmeyle başlayalım. Sonra oyuncu performanslarına da gireriz.
Ya çok kritik maç olduğunu bu maç hem lig için hem kupa için biliyorduk. O yüzden ben şahsen normal oynayacak kadroyu bu maç için özellikle oynatırım şahsen demiştim. Çünkü bunun dönüşü yok. Tek maç, iki maçta değil. Tabii aynı zamanda hocanın onlarla beraber olduğunu, daha iyi bildiğini, gördüğünü bazı şeylerin ya da görmek istediğini bir planı vardı ama o plan skora bakarsak uygulamadı, sahada göstermedi kendini. Bunun tabii sebepleri var. Burada rakibi unutmamak lazım. Rakip de çalışıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Ben eminim rakip ilk 11'i gördüğü zaman biraz şaşırmıştır. Düşüncelerinde belki kısa zamanda bir değişiklikler de yapmış olabilirler taktik açısından. Çabuk, kuvvetli adamlarla ilk 15 dakika pres, yani Galatasaray'ın yaptığı şeydir aslında o. Üçüncü bölgede pres uyguladı. Sıkıştırıp bir gol pozisyonu bulursak onun üzerine çalışırız diye ve aynen öyle de oldu kendi hesapları. Erken gol buldular ve ondan sonra zaten maçı sırf topa değil de genel olarak baktığın zaman dizilişlerine sonra beşli, 2-5'li, 5-4-1 görebildik yani VavaCars Karabük diyorum, Fatih Karagümrük.
Karagümrük.
Çünkü başka şansları da yok. 90 dakika içerisinde dışarıdan sonra sahaya girebilecek oyuncuları da bildikleri için devamlı ileriye dönük oynayamayacaklardı. Onların hesabı doğru çıktı kendilerine göre. Biz biraz ilk devrede oynayan oyuncuların kendi mevkilerinde daha evvelde konuşmuştuk. Birisi sakatlıktan geç geldi. Özellikle iki ön liberomuz birbirine harmoni etmedi. Beraber gidip beraber kaldılar. Golde de öyle bir gol yedik. Çünkü ataktaydık. Kerem rakip sahada topu kaybedince iki ön liberomuz da çok fazla ileride olduğu için bir pastan bir delikten direkt 4 kişi oyundan düştü ve golü öyle yedik. Aslında zor bir goldü. Belki de olmayacak diye düşündüm. Çok çapraza gitti ama yine de hem oyuncular girdi, kalecinin de altında geçti. Bunlar var futbolda. Ondan sonra bir çözüm aradık ilk devrenin sonuna kadar oyuncu değiştirmeden. Olmayınca da ben 3 değişiklik bekliyordum ikinci devre hemen. Ama evet.
İkinci devre hocamız da değişiklikler yaptı.
Evet.
Oliveira, Kerem Demirbay, Tete, Mertens değişiklikleri geldi.
Yani bir golle ilk 15 dakika ikinci devre çok şey değişirdi. Ama o golü atamayınca onlar daha da güçleniyor. Hem hata oranı da düşüyor. Güç, mental olarak büyüyorlar. Biz de daha çok atak oynamak durumundayız. Arkaya boşluk bırakıyoruz. Hatta 3-4 stoper neredeyse 18'deydi. Rakip 18'de. Artık ikinciyi de atınca kaybedecek bir şey kalmamıştı. Yani bu kupa maçlarında çok yaşadığımız, ben şahsen hem hoca olarak hem futbolcu olarak hiç düşünmediğin, aklına gelmeyecek takımlarla büyük sorunlar yaşıyorduk. Tabii bu hem rakip takımın iyi hazırlanışı olabilir, kendi takımında taktiğe veyahut ortama bir türlü konsantre olamayıp istediklerini sahaya yansıtamadığından dolayı.
Aykut, senden de genel bir değerlendirme alacağım maça dair. Şüphesiz ki kazanmak isterdik ama futbolda bunlar da var. Biz Okan Buruk ve öğrencilerine güveniyoruz. Lig maratonu devam ediyor. Yoğun bir maraton demiştik. Bu akşam senin sahada gördüklerin nelerdi? Artılar, eksiler, ne gibi bir değerlendirme yaparsın?
<clears throat> Hatırlarsan maç önü şey söylemiştik. Yani bu maçların telafisi yok. Yani ve her defasında kupalarda sürpriz dolu sonuçlar da çıkabiliyor. Burada önemli olan her zaman futbolcuların O andaki oynadıkları maça odaklanmak. İstek, arzu, buraya konsantre olmak. Ne dedik? Pazartesi oynanan bir maç vardı. O yüzden hoca rotasyona gitti, değişikliğe gitti. Pazar günü çok önemli bir maç var. Şampiyonluk yarışında siz Beşiktaş'a karşı deplasmanda oynuyorsunuz. Yani bunlar çok önemli etkenler. Şu anda ilk yapılması gereken şey büyük ihtimalle rakibi bir önce bir tebrik etmek gerekiyor. Galatasaraylı olmak bunu da adlandırır. Yani rakibi de oyunundan, elde ettiği skordan tebrik etmek. Etkili oyuncuları vardı. Yayın başında biz bunu söylemiştik. Biz maç öncesinde özellikle işte çok fazla değişikliklerden bahsettik. Evet, aynı savunma kurgusu işte Kaan, Nelson, Abdülkerim, Köhn ama onların önünde değişiklikler. Yani Oliveira, Berkan ikisi tartışmasız çok iyi oyuncular. Özellikle Oliveira geçen sene yaptıklarını hepimiz çok iyi hatırlıyoruz. Bu sene özellikle Rize maçında verdiği katkıyı, attığı golden getirdiği 3 puanı unutmuyoruz. Bunlar çok önemli ama ikisi bir yanda yan yana çok fazla oynamadı. Hatta bu sene hiç oynamadı. Berkan daha devre arası tekrar geri döndü. Oliveira daha yeni sakatlıktan çıktı. Hoca bunları değerlendirmek istedi. Kanatlarda Tete ve Zaha şans verdi. Ya istediği efekti alabildi mi? Onu büyük ihtimalle kendisi basın toplantısında açıklar. Kerem daima bir şeyler yapmak bir arzusunda, bir isteğin içerisindeydi.
Evet.
Barış Alper nitekim aynı durumda. Ama sonuç olarak bakıldığında istenen sonuç alınmadı. Buradaki sebep de yani bana göre biraz konsantrasyon, dediğim gibi biraz uyum. Bunu konuşmuştuk. Yani özellikle ya, tabii yani şimdi bakıldığında özellikle oyuncu değişiklikler başladığı anda çok fazla da bir sirkülasyon gördük.
Zaha ve Tete'nin çok gelmesi gerektiğini de yardımını da
Yani bir baktık bir anda Barış Alper forvetten kenara geçti. Vinicius ön tarafa geçti. Bir ara Kerem sanki Berkan'la yan yana oynadı gibi gördük. Mertens'i orada değerlendirdi.
Hocamız saha içinde de rotasyon yapacağını söylemişti maç öncesinde duruma göre.
Tabii ki tabii sonra ama bunlar çok istenen tabii ki sonuçlar değil. Bunlar mecburi. Hatta şöyle bir durum oldu. 2-0 gerideyken sonuçta baktığımızda sahada 3 tane stoper vardı. Yani hem Abdülkerim vardı, hem Nelson vardı, hem Sanchez vardı ama 2 tane stoper forvet olarak yani bizim ceza sahası içerisinde değil, rakip ceza sahasının içerisine girmeye başladılar. Çünkü orada gol atma şansını denediler. Dediğim gibi istenen tabii ki doğal olarak bir sonuç değil. Buradaki ileriye İlerideki haftada önümüze bakarsak şöyle bir stres, bir baskı, bir sıkıntı görüyorum. Şimdi bakıldığında siz ve en yakın rakibiniz artık sadece ligde varsınız. Yani bu bir gerçek. Yani siz Avrupa'dan elendiniz, kupadan elendiniz. Artık tabii ki Galatasaray'ın artık iki tane hedefi var.
Ve Süper Kupa maçı var.
Süper Kupa ve lig. Ve oradaki rakip iki defa aynı rakip.
Evet.
Aynısı aslında sizin rakibin içerisinde geçerli olabilir. Onlar da kupadan elendi. Şu anda da Avrupa'da devam ediyorlar. Orada ne olacağını bilmiyoruz ama yani çok daha çetin bir lig artık bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Tabii bu saatten sonra gerçekten özellikle hedefler aynı.
Tabii ki.
Tabii ki o mücadele sonuna kadar devam edecek. Dediğimiz gibi biz Okan Buruk ve öğrencilerine güveniyoruz. Evet, bu akşam olmadı. Herhalde maça dair oyuncu performanslarını konuştuğumuzda da beklentimizde olan Derrick Köhn'den bahsedebiliriz, değil mi? Evet, 77. dakikada bir pozisyona girdi. Topu direkten döndü, bir şanssızlık yaşadı. Orada durum 1-1'e gelse maç zaten uzatmaya gidiyor.
Hı. Tabii tabii. Var öyle çok pozisyon.
Bir de Galatasaray'ın zaten biliyorsunuz durumu eşitlediğinde büyük taraftarıyla birlikte maçın 90 dakika bitmeden de ikinci golü bulabilme ihtimali çok yüksekti. Ama olmadı ama Derrick Köhn'ün bu akşam yine performansı başarılıydı. Hani biz tabii ki hem artıları hem eksileri konuşuyoruz ama nasıl bir sol bek performansı izledik hocam?
Hı. Bence ortalama bakarsak oynadığı maçların dakikalarını, süresini, orada yapmaya çalıştığı ve yaptıklarına bakarsa artı bir puan verirdim ben şahsen.
Hı hı.
Çünkü ilk önce defansif özelliklerini tamamlayıp ileriyi düşünen, desteğe giden ve gerekirse şut da atan, geriye pas da atabilen, yani bencil değil, illaki bir şey de şunu yapmam lazım diye bir sıkıntısı da yok.
Evet.
O yüzden ben onu takım için bir kazanç diye görüyorum. Genç, bu istikrarını devam ederse hocasına çok maçlarda yardımcı olur. Sonradan girse de ilk 11'de de oynasa.
Oyuna tempo katması da çok önemli o anlamda, hızlandırması.
Ve o arkadaşları da artık özelliğini biliyor.
Evet.
Onun için çizgiye doğru giderken ön direğe hemen koşular yapıyor. Biliyorlar çünkü nereye atacağını. Burada kötü gecenin şeyi Kühn'ün her seferinde daha iyi takıma entegre olduğunu ve bizim takıma güzel bir katkıda verdiğini gördüm ben şahsen. Bugün çok kendine güveniyor.
Hı hı.
Hiç korkusu yok. O çok önemli bir futbolcu da.
Aykut, sen ne dersin? Maça doğru yayınımızda Derrick Köhn'ün bundan önceki performanslarını oldukça başarılı bulmuştuk. Evet, bu akşam bizim adımıza iyi geçmedi ama Derrick Köhn'ün yine biraz önce söylediğin gibi Kerem gibi, Barış gibi mücadele ettiğini, istekli olduğunu, oyuna hız kattığını da gördük. Bu akşam özelinde nasıl değerlendirirsin Köhn'ü?
Evet, yani çok çabuk uyum sağladığını da dile getirebiliriz. Bakıldığında evet, sahada saydığımız en etkili oyunculardan bir tanesi Köhn olduğunu diye adlandırabiliriz. İstekli, arzulu, hücuma katkı sağlayan, gelecek haftalara umut veren, yani artık bu klasik Galatasaray'da sol bek sorunu bahsediliyor ya, sanki onu yavaş yavaş çözüyoruz gibi bir hayal bizi gösteriyor. Yani güzel bir düşünce, güzel bir umut. Dediğim gibi burada bazı arkadaşları hoca benim anladığım kadarıyla şans vermek istedi. Hem rotasyon hem diğerleri dinlendirmek için hem de yani uzun zamandan beri onlar da bir fırsat bekledi. Oynama hakları da olduğu düşüncesiyle. Ama tabii ki sonuç istediği gibi alınmazsa doğal olarak artık son haftalarda ben çok fazla artık rotasyona gidilmeyeceğini düşüncesindeyim. Yani bilmem, yani hem gerek yok hem de biraz da dediğim gibi birbirine daha fazla uyum sağlayan bazı arkadaşlar da evet herkes oynamak istiyor ama fırsat geldi, şans geldi.
Gerek de yok zaten bundan sonra.
Bana göre en iyi 11'im budur. Ben bunlarla devam edecek. Hatta geçen sene hatırlarsak son artık yaklaşık galiba son 2 aydır Nisan, Mayıs'ta hep aynı ilk 11'le Okan Hoca çıkmıştı. Yani ben aslında tekrar böyle bir değişikliğe gideceğini diye düşünüyorum. Yani bu saatten sonra artık Beşiktaş maçtan beraber bir sabitlenen bir ilk 11 göreceğimizi diye düşünüyorum.
Şimdi tabii ki önümüzde Beşiktaş maçı var. Az sonra onu da konuşacağız. Biz bugün yayına girdiğimizde Türkiye Kupası maçlarının her sezon, hocam da az önce altını çizdi, sürprizlere gebe olduğunu söyledik. Bir de maçlarda erken bulunan golün maçın hikayesini değiştirdiğini söyledik. Bu kez maalesef erken golü rakip bulduğu için maçın hikayesi de aslında o noktada değişti ki Galatasaray çoğunlukla böyle maçları da geri dönüşlere imza atarak çevirir. Bu sezon bunu pek çok maçta gördük. Hem ligde gördük hem Şampiyonlar Ligi, Devler Ligi'nde de görmüştük. Ama bu akşam maalesef olmadı. Bu noktada da artık bizim önümüze bakmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü önümüzde çok önemli hedeflerimiz var.
Türkiye Ligi şampiyonluğu hedef 24 diyoruz. Bir de lig konsantrasyonu da bambaşka, kazanma alışkanlığı da bambaşka. Buyurun hocam.
O konuyla ilgili ben de bir şey söylemek istiyorum.
Tabii. Tabii.
Şimdi dikkat çekmemiz, 3 puan almadık belki yani kupa maçına olmasına rağmen. Ama buradan ders alıp çok puanlar alabiliriz gelecek maçlarda.
Tabii.
Çünkü burada önemli bir konu var. 6. dakikada yani daha kimse yorulmamış, kimse sakatlanmamış, kimse morali bozuk bir çalım yememiş. 6. dakika gol yiyorsak demek ki konsantrasyon sıkıntısı var. Takımın içerisinde diyalog eksikliği var. Çünkü maç yeni başlayınca 6. dakika gol yiyorsan ne oluyoruz falan derken zaten en çok gol atılan zamanlar ilk 15 dakika ve de 45 dakika sonra 46 ve 60. dakikaya kadar bölümlerde genellikle goller. Çünkü konsantrasyon o dakikalarda daha %100'e %80'e çıkmamış. Gol atarsın, konsantrasyon bozulur, gol çabuk yiyebilirsin. İstatistik söylüyor bunu. Biz biraz da konsantrasyonumuzu ilk 15 dakika daha iyi yapmalıydık. Çünkü üst üste 3 hata yaptık ve öyle biz %100 pozisyon olmadan yine hatalar zincirinden o çapraz bile olsa gol yedik.
Evet, şimdi artık tabii önümüze bakma zamanı. Çok önemli bir derbi maçına çıkacak Galatasaray. Az önce de bahsettiğimiz gibi zaten ligde galibiyet serimize devam ediyoruz. Bunun dışında derbi maçlarında Okan Buruk'la birlikte performansımız da ışıl ışıl parlıyor. Geçtiğimiz sezondan itibaren öne çıkan da bir istatistik var. Beşiktaş maçında da muhakkak ki sahaya kazanmak için çıkan bir Galatasaray olacak. Bugün tabii bazı oyuncularımız yoktu. Muslera gibi, Icardi gibi hocamız Icardi'nin hafif bir ağrısı olduğunu söyledi. Onların da dinlenmesi de gerekiyor bir taraftan hocam.
Tabii.
Gerçekten çok yoğun bir tempoda maç oynuyorlar ve şimdi artık hemen bu akşamı unutup önümüzdeki derbiye bakmamız gerekiyor.
Tabii.
Çünkü derbi maçları her zaman çok çok önemlidir. Şampiyonluğu da belirleyici maçlardır aslında bakıldığında.
İşte şampiyonluğu oynasa Beşiktaş diyeceğim ki 6 puanlık maç. Hani hep deriz ya böyle <laughs> ama o 3 maçlık maç olacak.
Evet.
Çünkü onlar biraz geride kaldı.
Evet, onlar gerideler.
Ama onları daha çok tehlikeli kılar bu.
Tabii ki.
Evet.
Şimdi şöyle bakılması gerekiyor. Yani Beşiktaş adına yani gerçekleri konuştum. Galatasaray ve Fener ligden kopmuş tek başına bir yarışın içerisinde. Arkadaki takımlar aslında taraftarın önünde özellikle o rakiplere karşı Telafi etmek isteyecekler. Hangi anlamda? Yani basacaklar, pres yapacaklar. Yani evet bak biz onlardan daha kötü değil, biz onlardan daha kötü değiliz.
Derbiyi kazanacağım. Evet.
Sadece bazı şeyler istediğimiz gibi gitmedi.
Fırsattır onlar için.
Yeni yönetim işte biz geç geldik. Yeni futbolcular ya biz daha erken gelseydik. Yeni hoca diyecek ya keşke ben önceden gelseydim, yarışın içerisinde biz de olurduk. Çünkü biz onlardan daha kötü değiliz. Hatta bakın aynı ya da bile daha iyiyiz. O yüzden hafta sonu çok sert bir mücadele ben bekliyorum. Yani çok istekli, arzulu bir rakip. Bir de bunun üstüne de rakip Beşiktaş bir gün daha fazla yine dinlendi. Yani bunu unutmamız gerekiyor.
Evet.
O yüzden çok güzel zaten sen ifade ettin. Bu saatten sonra artık odağımız tamamıyla lig olması lazım. Zaten sezonun başından da 3 tane kupa önüne dikilse ya da 4 olsun size sorsalar hangisini ilk tercih edersiniz? Yani tabii ki Şampiyonlar Ligi bir hayaldir ama her sene mutlaka kazanmanız gereken aslında ligdir.
Tabii.
Her sene aynı odağınız lig olması gerekiyor. Çünkü niye? Ekmek parası, Şampiyonlar Ligi, ayak basma, her şey bunun içerisinde. O yüzden siz tekrar bu kadroyu korumak isterseniz ya da bunun üstüne ilave iyi oyunculuk almak istiyorsanız şampiyonluk. En önemli mimarı şampiyonluktu. Siz o şampiyonluğu alacaksınız, Şampiyonlar Ligi gideceksiniz. O yüzden her işte bir hayır vardır.
Evet.
O yüzden artık bu saatten sonra kupayı kapattık, Avrupa'yı kapattık.
Tabii.
Tamamıyla kendi odağımızı şampiyonluğa vereceğiz.
Evet, hedef 24 diyoruz. Şimdi bakıldığında aslında Galatasaray 72, Beşiktaş 46 puanda çok büyük bir puan farkı var ama tabii ki derbi maçları her zaman zor geçmiştir. Galatasaray da dediğimiz gibi iki sezondur derbilerde ortaya koyduğu performansla gerçekten çok önemli bir istatistik yakaladı. Bunu Beşiktaş derbisinde de deplasmanda da yakalamak istiyoruz tabii ki. Nasıl bir maç öngörüyorsunuz? Biraz önce de bahsettiniz. Evet, Beşiktaş daha çok dinlendi. Bir gün daha dinlendi. Ama Galatasaray da bu yoğun maç temposuna bir taraftan alışık ve hedefleri var. Takımın kenetlenmesi var. Dolayısıyla evet, zor bir maç bekliyor bizi, sert bir maç bekliyor dediğiniz gibi. Ama Galatasaray'ın bu maçları, büyük maçları oynama alışkanlığından da bahsetmek isterim. Yani o maçlarda nasıl konsantre olduğundan da bahsetmek isterim Aykut. Sen de çok iyi bilirsin, hocam da çok iyi bilir.
Şimdi önemli olan konu takımın nasıl bir reaksiyon verecek diye. Yani en önemli konu budur. Yani hocam da bunu çok iyi bilir. Siz bir kupadan elendikten sonra bunu diğer kupaya sarkmasına izin vermemeniz gerekiyor. Hangi anlamda?
Tabii.
Hani Sparta Prag elendikten sonra ben şöyle bir şey söyledim. Sparta Prag elendikten sonra ligin en büyük favori Galatasaray olmaya başladı. Niye, neden diye sorulduğunda çünkü odağınız artık sadece iki kupaya gitti. Tamam mı? Ne oldu? Antalya'ya karşı çok güzel bir reaksiyon verildi. Takım bir şampiyonluğu istiyoruz diye bir sinyal verdi. Şimdi hafta içerisinde kupa vardı. Kupadan siz elendiniz ve dediğim gibi çok sert, çetin bir maç sizi bekleyecek. Çünkü Sizin hafta sonunda kaybedeceğiniz çok şeyiniz var. Beşiktaş'ın kaybedeceği hiçbir şey yok. Beşiktaş bu maçı kendi taraftarının önünde kendisini affetmek için değerlendirecek doğal olarak. Diyecek ki tamam, bazı şeyler kötü yaptık ama biz bak böyle şöyle yapabiliyoruz, biz iyi bir takımız. O yüzden çok sert bir maç bekleyecek. Galatasaray eğer Beşiktaş maçı deplasmanda alırsa tekrar güzel bir reaksiyon vermesiyle beraber bir ekstra ivme yakalayacak ve tekrar şampiyonluk yolunda güzel bir adım atmış olacak.
Tabii.
Ama dediğim gibi şu anda bu maçı acilen üstünden silkelemek gerekiyor ve yarından itibaren tamamıyla derbi maça odaklanması gerekecek.
Hocam 8 maçtır üst üste ligde kazanan bir Galatasaray var, bunu söyleyelim. Hakikaten şimdi kupa ayrı, lig ayrı, konsantrasyonları da ayrı ve Beşiktaş maçına geldiğimizde, derbiye geldiğimizde sizin yorumlarınız neler olur?
Şimdi zaten Aykut birçok şeye değindi.
Hı hı.
Benim ekleyebileceğim şu var. Beşiktaş'ın dediği gibi kaybedecek bir şey yok. Beşiktaş zaten atak oynayan bir takım. Biz bugün Fatih Karagümrük'ü gördük. O ne yaptı? Golü buldu, hemen kapattı. Yani çünkü başa baş Galatasaray takımında bu golü hem tutup hem gol atamaz. Çünkü yetersiz kondisyonu ve çabuk oyunundan iyi takım olmalarına rağmen 90 dakika üzerinden zorlanacakları bildiği için dinlenmek için geriye çekildi. Ama Beşiktaş'ın öyle bir durumu yok. Beşiktaş 3 tane de atsa, 3 tane yese aynı oyununu ileriye doğru, hele hele kendi sahalarında zaten seyircileri itiyor onları ileri doğru. İsteseler bile oynayamıyorlar. O yüzden bizim için bu bir avantaj. Büyük maçların takım oyuncuları bizde daha çok o maçlara daha iyi konsantre olabiliyorlar. Rakipleri de daha iyi tanıyorlar. O yüzden biz bu baskılı, stresli deplasmanları artıya çevirebilen bir takımız. Tecrübelerimizden dolayı ve takım defansif oynamayacak, öyle bir takıma karşı oynayacağız. O yüzden o maçta güzel bir maç olacak ama dediği gibi sert bir maç olacak. Orada işine konsantre olabilen, hakemle, futbolcularla uğraşmayan takım artı puanları alacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi derbilerde tabii ki o sakinlik, ne istediğini bilmek çok önemli. Öyle de bir maç olacaktır. Bundan şüphemiz yok. Atan tutan çok önemli. Tabii bizim de çok kıymetli oyuncularımız var.
Tabii canım.
Bunun dışında bakalım nasıl bir 11 sahada olacak. Kim oynarsa oynasın bu şampiyonluk inancında olduğu için de tabii ki bu kadar da kaliteli bir takımımız var. Tüm oyuncularımıza güveniyoruz. Ben size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu akşam maç önü ve maç sonu programlarında birlikte olduk. İnşallah güzel galibiyet yayınlarında görüşürüz bir dahaki sefere.
İnşallah.
İnşallah.
O zaman yeniden bekliyoruz diyeyim ve programı noktalayayım.
Görüşmek üzere.
Sevgili seyirciler, maça doğru ve maçın ardından yayınlarında karşınızda olduk. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.